Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Savaşları'nın elli ikinci sezon ödüllerini alacağız arkadaşlar. Sezon dün sonlandı. Ödüller iki sezondur gece geliyordu. Bu kez sabahı buldu gelmesi. Şöyle açalım. Bu sezon arkadaşlar Usta iki dördüncü sıraya yerleştik. Ee, son savaşa kadar Usta birdeydik aslında. Son üç savaşımızın en az birini kazanmamız gerekiyordu Usta ikide kalmamız için. Yani Usta'yı garantileyebilmemiz için. Birini kazandık, ikisini kaybettik. Eğer birini daha kazansaydık Usta birde kalacaktık. Valla çabaladık kalmak için çünkü yarım A dört fark ediyordu Usta bir. O fark bayağı fazla. Ee, ve yedi binde Titan Kristal parçası fark ediyordu cidden, yani bu bir buçuk farkı keşke alabilseydik ama bakalım sonraki sezonu inşallah Usta iki olduğumuza da şükrediyorum. Artık bir tane tam yedi yıldızlı kristali alıyoruz. on beş tane de e, sadakat kristali parçası değil de sadakat kristali jetonu alıyoruz. on tane imza taşı. Usta bir olsak yirmi tane alacaktık. Çok fark eder. Evet, gerisi bildiğiniz gibi zaten değişmiyor üst kademelerde. Belki top üçte değişiyordur. Ne yazık ki tabloyu inceleyemiyorum ee, arkadaşlar. Daha bir saat önce baktım tablo çalışıyordu, şimdi patlamış. Ne yazık ki tablo, o yüzden bakamıyorum ne yazık ki tabloya. Ee, dün değil de sabah işte baktığım zaman bu tabloya. Şöyle tekrar geleyim. Evet, basılıyor ama açılmıyor yani, gene gitti. Burada e, dikkatimi çeken Usta ikide bir Türk ittifakı gördüm. Türk Sancağı sanırım sekizinci sıradaydı Usta ikide. Ellerinize sağlık. Usta'da bir Türk ittifakı görmek güzel. Tek yani e, farklı olan buydu. Birinci sırada Nefti, ikinci sırada e, G T kırk, üçüncü sırada da L V T vardı. Biz en son L V T ve Nefti ile eşleştiğimiz için <laughs> hiç şansımız yoktu. Ne yazık ki son iki savaşta. E, sondan üçüncü savaşta şansımız vardı. Ondan önce de G T kırk ile eşleşmiştik. Zaten bunlar savaşa asılan ittifaklar. O yüzden onları yenmemiz mümkün değildi. E, top üç de bu şekilde şekillendi. Onun dışında başka aklıma kazınan bir yer yok. Yani T C N D O K yedi arkadaşlar. Yani ban yedi. Yine ittifak savaşında düşürüldü. Sanırım Usta ikideydi. Platin birin son sırasına düşürüldü. Ben baktığımda. Onun dışında ban yiyen başka ittifak olduğunu sanmıyorum. Diğer bütün ittifaklar e, olduğu yerde duruyorlar sanırsam. Evet. Ne yazık ki detaylı tablo incelemesi yapamıyorum oyunda tablo patlak olduğu için. Sadece e, sezon ödülleri açılımıyla kalacağız. Evet. Zaten ödüllerimizin hepsini gördünüz arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsünü de alalım. Güzelim ödüllerin. Böyle savaşta da Usta ikiye girmek, savaş alanlarında top beşe girmek veya ittifak taarruzunda top ona girmeye eşdeğer gibi bir şey oluyor. O yüzden en az hedefimiz Usta iki zaten bizim. Bu, bu şekilde yani hem ittifak taarruzu hem ittifak savaşı hem de savaş alanları top beş. Yani her ay üçer tane A dört alıyoruz. Her ay en az bir şampiyonu R üç atabiliyoruz. yedi yıldızlı bir şampiyonu bu sayede. İnanılmaz karlı cidden. Evet, aldım gitti.
Şimdi burada seçeceğim katalizörlerde e, biraz kararsızdım. E, ama yeni bir kozmik yükseltme yaptım zaten dün. O yüzden bilim seçeceğim. İttifak savaşına odaklanacağım. Birkaç ittifak savaşı yükseltmesi lazım çünkü. Kim bilimleri alalım şuradan. Şu anda başka bir şeye odaklanmayı düşünmüyorum. Bir de tekno alalım. Tekno da bulunsun. Evet, bütün seçicilerimizi seçtik. Şimdi kristallerimizi açmaya gidiyoruz. Öncelikle e, jetonlarımızı kristale çevirelim. Şöyle ittifaktan sadakat mağazasına geliyoruz. Bulayım şunu ben bir. Evet. E, şu yedi yıldızlı kristal parçasından almamız lazım. on beş tane buna harcıyorum. Ve sonra onlarla bundan bir tane alıyorum. İstesem bunları buna da çevirebilirim. yedi yıldızlı bir kristal parçası ama gerek yok. Bunlar da e, sadakat kristali açmamız daha mantıklı. Şimdi kristallere gelelim. Şimdi burada kristalimizin olması lazım. S altı kristali. Heh. on tane yüzde beşer tane açıyoruz. Evet, hepsinden eşit verdi gibi bir şey. Bilim ve tekno vermesi güzel. Mutant ve kozmik mutant istemiyordum zaten. Özel kristallerde bir şey yok. Evet, gelelim buraya. İlk önce şu beş yıldızlı andaç kristalimizi açalım bari. Burada eksik bir şey var mı bilmiyorum. beş yıldızlı andaçların hepsini elde ettim galiba. altı yıldızlardan elde etmediğim iki tane falan kaldı. Bir Juggernaut var. En önemlilerinden biri Jug zaten. Evet, Storm'un kopyasını yükselttik. Güzel. altı yıldızlı Storm andacı da yok mesela. Bunu Storm'a bağlayabilirim şimdi. Evet. Şimdi önce normal yedi yıldızlı açalım. Sonra sadakat mı açalım? Yok, önce sadakat kristalini açalım. Bakalım. altı yıldızların hiçbirini açmıyorum zaten. Evet, bu yedi yıldızlı sadakat kristalinde biliyorsunuz arkadaşlar Kara Kedi, Void, Mordo, Vision Arcus, Ördek Howard ve Storm veriyor. Ben Kara Kedi'yi buradan bulmadım ama e, hangisiydi? dört Temmuz tekliflerinde Kara Kedi'yi yedi yıldızlı özel bir kristalden hem bulup hem de kopyalamıştım. Void'im yok yedi yıldızlı. O da gelse güzel olur. yedi yıldızlı Void'inizin bulunması güzel bir şey. Böyle savaş savun ay, savaş savunması diyorum. Savaş alanı savunmasında falan etkili olabilir. Mordo bende var. Ördek Howard bende yok. Storm'da kopyasız. Vision Arcus istemiyorum. Tek istemediğim burada Vision Arcus. Kara Kedi'nin kopyası yükselmesi de, yükselmesine de gerek yok. Evet, açalım bakalım sadakat kristalimizi. Sonra normal yedi yıldız açacağız.
Bakıyorum şöyle. Gerçi aşağıdan yani yedi euro geçiyor. yedi euro geçiyor. Kimin geleceği belli. Kimin gelmeyeceği belli. Mesela aşağıda görmediğim bir hero var mı diye bakıyorum. Hepsini gördüm, evet. Saydıklarımın hepsini gördüm. Keşke Vision Arcus'u hiç görmesem. Aman boşver, görmediğim kesin Ee, gelirdi o zaman da. İnşallah ters köşe yapmaz bu kristal beni. Evet, durduruyoruz. Ne geliyor? İstediğimizi buluyor muyuz? Ve ne yazık ki Mordo'yu kopyaladık. Mordo'nun kopyası çok lazım değil diye hatırlıyorum ama bir bakarım şimdi gidip kopyasına, hiç de belli olmaz. En azından Vision Arcus gelmedi. Bir gidip bakayım şöyle. İşte burada kopyaladık. Hı. Enerji direnci kazanıyor ve ee, bakıyorum şöyle. Ha evet, burada da gerçek gerçek isabet, gerçek saldırı tarzımsı bir takviye olduğu zaman bunu etkisiz hale getirme ihtimali var. Ve üstüne patlama takviyesi atıyor ve bu patladığı zaman da enerji hasarı veriyor. Sanki bunun süper yeteneğinde bir de e, ölümsüzlükleri de hemen kaldırır gibisinden bir şey hatırlamışım da öyle bir şey yok. Bu o başka birindeydi. Kafam karışmış. Mordo'nun giysisi de ne kadar kara gözüküyor. yedi yıldızlı farkı mı acaba? Evet, son kristalimizi de açalım. Titan kristali biliyorsunuz on iki gün içinde e, yenilenecek. Ve haftaya çarşamba on beş bin titan da alacağız. Yani burada toplam dört titan birikecek arkadaşlar. dört titan açacağız on iki gün içinde en az. Onun için de heyecanlıyız. Evet, yedi yıldızlı kristalimizi de açalım. Tam yedi yıldızlı kristali. Bakalım aşağıdan kopyamızı yükseltecek bir şeyler geçerse veya çok aradığım bir hero gelirse süper olur. Evet, çok çevirmeyeceğim. Durdurdum gene. Kim geliyor? Kuru kafayı kopyalasaydık keşke. Gerçi yedi yıldızlı kuru kafa var mı ben de bilmiyorum. Kırmızı cin bulduk. Yoktu bende. Hiç bulmasaydım daha iyiydi ama tabii. Hiç istemezdim kırmızı cini bulmayı. yedi yıldızlı kuru kafa bende olmayabilir bu arada. Emin değilim. Bir gidip bakayım. Evet, bende yokmuş. O yüzden kuru kafayı da bulmadığımız iyi oldu. Yeni bir hero açtık. Ama bir türlü şey açmıyoruz yani. Düşük kopya olan ya da yüksek kopya olan bir şampiyonumuzun kopya. Bu ne kadar küçük görünüyor ya. <laughs> Bu kadar küçük müydü bu hero? Yani kopyası yüksek olan bir şampiyonumuzun kopyasını yükseltemiyoruz bir türlü. Hep düşük şeyler buluyoruz. Şöyle envanterimize geldiğimizde Biliyorsunuz on tane de özgürlük taşı kazandık. Bu özgürlük taşlarını koruyucuya basacağım. Çünkü en çok koruyucuya basınca prestijim yükseliyor. Gümüş sörfçününki orantısız kalıyor şu anda. Diğerlerini yükseltmem lazım o yüzden. Evet, bununkini yükselttik ve prestijimiz yirmi dört bin yedi yüz kırk oldu. Ve e, Andaç'la beraber de, beraber de yirmi altı bin yüz yirmi iki oluyor. Hala ittifaktaki en düşük prestij bende. Bir bakalım işte bu sürekli yeni yedi yıldızlı hero açmalar, sıfır kopya olan birini yirmi kopya yapmalar. Hiç kopya yükseltemiyorum. Ben bir kere bile gümüş sörfçüyü veya Sunspot'u kristalden açıp yirmi kopya basamadım onlara veya koruyucuyu tekrar açamadım falan. O yüzden böyle oluyor bende. Evet, bu videomun sonuna geldik. Siz neler açtınız ittifak savaş ödüllerinizde? Yorumlara yazabilirsiniz. Umarım siz de güzel bir sezon geçirmişsinizdir ve güzel sıralamalara yerleşmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.